Oo, mayalı.
Oo, mayalı.
Mayalı,
Mayalı hamur ama.
Var mı tahmin Nuray Hanımcığım?
Valla mayalı hamura tart gibi bir şey mi acaba? Çünkü çilekler de var. Belki tart olabilir.
Hadi canım, gerçekten mi? Çilekli bir şey de. Ne ama?
Ama tartta maya olur mu? Sanmıyorum.
Öyle mi? Tartta maya olmaz mı? Onu bak ben de bilmiyorum ha.
Valla mayalı bir şeyler ama bilemedim. Çilekli, mayalı, böyle kurabiye üstü, yani poğaça üstü, yani tatlı bir şeyler olabilir.
Hmm.
Bir şey mi?
Tatlı olduğu kesin de.
Donat olabilir.
Oo, donat olabilir. Ay ne severim.
Çok da güzel.
Efendim, bugünkü tatlımız çilekli çörek.
Çörek.
Aa,
Doğru, maya olduğu için çörek.
Çörek. Çörek.
Poğaça gibi çörek işte.
O zaman Kağıtlarımız, kalemlerimiz hazırsa.
çörek yapacağım.
Yaren bak geç kalıyorsun, ondan sonra yanlış yapıyorsun. Çöpe gidiyor malzemeler.
Vallahi öyle.
Güzelce ne yaz çocuğum. Evet efendim, çilekli çörek için malzemelerimiz bir çay bardağı ılık süt, iki yemek kaşığı toz şeker, bir paket instant kuru maya, yarım çay bardağı ılık su, iki yemek kaşığı çiçek yağı, yarım çay kaşığı tuz, bir adet yumurta, üç su bardağı un. Çilek sosu için iki yüz elli gram çilek, yarım çay bardağı şeker, bir yemek kaşığı limon suyu, bir yemek kaşığı su, bir tatlı kaşığı mısır nişastası, bir tatlı kaşığı da tereyağı.
Kesin dolma.
Yapacağız sahne.
Kesin kabak, biber ve domates.
Da olabilir, güveç de olabilir.
Güveç de olabilir.
Ne diyorsun on gram Nuray'ım?
Evet, Aslan da çok güzel yapar.
Hadi bugün inşallah diyorsun.
İnşallah Bugün evet.
Hadi bakalım.
Eminim güzel yapar sebzeleri.
O zaman yemeğimizi açıklıyorum. Şu kağıt kalemlerinizi de alın, malzemelerimizi de vereyim.
Benim kalemim yok.
Efendim yemeğimiz güveçte mantarlı kabak oturtma.
Aa.
Güzel.
Güzel.
Diyet gibi.
Tam bir sebze yemeği, tam diyet yemeği.
kabak Hemen malzemelerimizi veriyorum. iki yüz elli gram dana kıyma orta yağlı, iki adet kabak, sekiz adet mantar, bir adet soğan, iki diş sarımsak, bir adet kırmızı kapya biberi, bir adet yeşil köy biberi, bir adet domates, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, iki yemek kaşığı çiçek yağı, bir yemek kaşığı biber salçası, elli gram mozzarella.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle aşkım.
Bu kıymanın yarısını alabilir miyim?
Aa, Emine abla ama sen de ya.
Daha başlamadım.
Ay yok artık.
Tamam, pardon, tamam.
daha, Daha neler?
Başlamadım.
Kilere saklayacak.
Ha, sormak istedim.
Ama orada bozulur kız.
Şimdi doksan saniye tüyo başlasın mı?
Düşürme beni. Başlasın.
Evet kızlar, kaldırın bakalım örtüleri. Açıklayayım mı?
Evet.
Evet. Efendim yemeğimizin adı terkibi çeşidiye.
Aa,
Evet, tabii eski bir Osmanlı yemeği. Malzemelerimizi hemen sayıyorum. dört yüz gram kuzu kuşbaşı, yüz elli gram dana kıyma, bir adet kuru soğan, iki yemek kaşığı galeta unu, altı adet kuru kayısı, altı adet kuru erik, bir su bardağı kabuksuz badem, iki adet yeşil elma, iki yemek kaşığı nar ekşisi, bir yemek kaşığı bal, bir yemek kaşığı nişasta, dörtte bir çay bardağı gül suyu, bir yemek kaşığı tuz. İnşallah yapacaksınız.
İnşallah.
Biz yapacağız vallahi.
Tüyolaşmak için size doksan saniye vereceğim.
Harika.
Buyurun tüyolaşmaya o zaman.
Ama bir kızartma gibi bir şey olacak. Elmayı da rendeleyeceğim.
Ben senden eminim yaparsın, sen becerirsin bu işi.
Sen bul da.
Gerçekten becerirsin.
Benim Kıymayı mı önce kavurayım, soğanı mı?
Önce istersen eti kavur, hafif, ondan sonra kıymayı Üstüne en son soğanı olması.
Eti, eti kavurayım, sonra, kıymayı, artık kavururum.
Şey, soğanların çok yanar belki de.
Tamam.
Ee, nişastayı
Tamam, sen şimdi etleri güzelce pişireceğim.
Heh.
Ona dikkat et. Et pişmiş olmasına dikkat et.
Evet.
Böyle çok yakmayacağım, çok kurutmayacağım.
Evet.
Soğanlarım ince olacak.
Hı hı.
Ama neye konacak nişasta bu?
Yemeğe konacak ağdalaşmaması için. Bence bu bir tava yemeği anne.
Biz ne zorlukları başardık. Bu ne ya? Sen bunu biliyorsun.
Ama işte yani demek ki daha önce öğretseydin.
E biz ne bileyim ben bunun olacağını bilseydim söylerdim.
Zaten a, lezzetini biliyorsun elimin.
Evet evet.
İnşallah güzel olacak.
Güzel olacak.
evet.
Elmaları da küçük küçük kare kare küp küp doğra.
Sen soğana çok dikkat et ve etini
dört, üç, iki, bir. Artık Vedalaşma vakti.
tamam. Vedalaşma zamanı.
Hadi kolay gelsin.
Kayınvalideleri alacağım içeri.
Hadi.
Başarılar çocuğum. Kolay gelsin.
Hadi. Allah seninle olsun.
Bay bay, kolay gelsin.
Sizleri içeri alıyorum. Hepimize kolay gelsin. Masamıza geçiyoruz.
Herkesi tek tek eleyip altınları koluma takacağım.
Bugünkü yemeğimiz, bir örtüleri kaldıralım bakalım.
Tavuk Bu tava yemeği bu.
Tava yemeği.
Ben
Ay Yaren de yani hep tavukçu muydun güzelim?
Demet Hanım yani. Evet, tavukçuyum.
Tavuğu görünce.
Çünkü benim lakabım tavuk.
ben...
Tavuk. On öğün ver, on öğün yer tavuğu. Vallahi yer.
Bunu da ilk defa itiraf ediyoruz burada.
Tavuk lakabı.
Bana tavuk anne diye çağırıyor.
Sebep?
Tavuk. Tavuğu çok seviyor. Her gün yiyor.
Ha eyvah. O zaman bilebilir Nuray abla, ne diyorsun?
Aslı onu geçecek.
Ha.
O her gün yaptığı için, yediği için yaptığını zannediyor ama Aslı
Ben her gün tavuk yapmıyorum.
on gram Nuray abla da bugün ters manyelci çıktı.
yiyor.
Ne diyorsun ya Nurcuğum?
Valla bence tava yemeğine benziyor. Tavuk var ama tavuk yemeklerinde hep altınları ben aldım Demet Hanım. En Evet, evet.
Öyle mi?
Aynen ben aldım. O yüzden hiç konuşsunlar onlar anca. Yağnur yine yakasına çevireyim.
Vallahi gördük.
Beş tane
Her şeyi de gördük.
Allah Allah.
Ama Hazal da daha yeni geldi ona göre. Göreceğiz tatlım. Kız Yağmur'u gönder sana helal olsun diyeceğim.
Ay, bir şey söyle-
Vallahi. Tamam onu gönder de ben bir şey değilim. Vallahi gönder kız kına yakacağım. Vallahi kına yakacağım. Göbek atacağım. Vallahi davul ya.
Ay yok yok ben gelinler gidince üzülüyorum. Kınayı mınayı karıştırmayın. Efendim poşe tavuk göğsü için malzemelerimiz şöyle, not alırsanız siz de. iki adet tavuk göğüs, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber. Sosu için iki adet kuru soğan, iki adet kırmızı kapya biberi, iki adet köy biberi, bir paket krema, beğendisi için dört kabak, bir tatlı kaşığı tuz ve bir su bardağı süt efendim. Tiyolaşmanız için doksan saniyeniz başlamıştır arkadaşlar.
Bu ne?
Krema kızım.
Bu krema, bu da süt. Büyük ihtimalle kabakları, kabağı sütten geçireceğiz gibime geliyor. Fazla büyük, fazla küçük olursa şey yaparsın. Bir fasulye verecek herhalde. Fasulye kadar olacak yani hmm. biberleri şeyleri.
Hani sos şeye kavuracaksın herhalde. Soğanı falan kavurup bence şunu, bunları beğendiyle birlikte yapıp.
Beğendi yapıyorsunuz. Hı. Bunu kızartacaksınız. Bunu da sote yapacak.
Gene kabaklı bir şey yapıldı. Pişmedi bazı kabaklar biliyorsun. Seninkinde kabak yoktu. Ama bu hafta ne olur sakın atma.
Bunlar, bunlar, Bunlar kremadan geçecek, rondodan geçecek büyük ihtimalle düşünüyorum.
Eksi, heh. tamam, eksi, Ha, eksi iki asla düşme.
Sen pişmiş mi pişmemiş mi ona bak.
Bunlar bir şey jülyen tarzı mı kare kare mi acaba?
Bilmiyorum onu. Haftanın ilk günü biraz bence yüksek puan kullanabilirsin. Hı hı. Yani dördü kullan dört. Yani, tamam mı?
Güzel olmuşsa zaten iki dörtlü kullanacağım ben.
Heh, aynen. Güzel olmuşsa iki dört kullan. Haftanın ilk günü.
En son kremayı yapıyorum. Üstüne koyuyorum, fırınlıyor.
Emin değilsen beş bir bir yapma. Eminsen yap gitsin.
Aynen öyle.
Yap gitsin. Bak senin beş bir birlerin sayesinde aldım bu bilezikleri.
Beş.
Tahminleri alalım.
Mücver gibi görünüyor. Pırasalı
Hemen nasıl mücver dedin Filiz ya?
Zeytinyağlı pırasa.
Zeytinyağlı.
Pırasa olunca mücver geliyor aklıma.
Öyle mi?
Olsun, belki
Ama yumurta, un falan olduğuna göre mücverdir.
Ha, mücver gibi. Havuç
Efendim, yemeğimizin adı pırasa mücveri.
Evet.
Kağıt kalem hazırsa hemen malzemelerimizi sayıyorum. beş sap pırasa, bir adet soğan, iki diş sarımsak, iki dal dereotu, üç dal maydanoz, üç dal taze soğan, bir yumurta, bir yemek kaşığı un, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı karabiber, iki tatlı kaşığı tuz, karamelize havuç yatağı için altı orta boy havuç, iki diş sarımsak, bir çay kaşığı esmer şeker, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz. Sunum için de altı kaşık süzme yoğurt ve dört dal dereotu. Efendim, o zaman tiyolaşmanız için doksan saniyeniz başlasın bakalım.
Şunları şöyle doğradın değil mi?
İnce ince, ince ince doğrayacağım.
Tamam.
Zaten böyle tek tek doğramakla uğraşamam. Şu saplarını attıktan sonra hepsini koyup büyük bir bıçakla öyle yapacağım.
Bunları küçük küçük doğra. Bunu rendele. Yumurtayı kır, unu koy içine.
Halka halka doğrayacağız. Halka halka doğradıktan sonra e, havuçları rendeleyeceğiz içine. Yeşil soğanı falan, unu falan koyacağız.
Mesela soğanı da ince ince doğrarım, tamam mı? Hmm. Onu biliyorsun artık.
Evet, doğrama,
ince ince doğruyorum. Tamam mı? İncelikten birazcık şey yapabilirsin. Bulmaya çalışabilirsin.
İnanıyorum yapacaksın.
Yapacağım değil mi?
Yapacaksın anne.
Öyle beni bulmaya çalışama yani.
İnşallah, inşallah. Kızım bu bir kısmettir. Vallahi çok çabalıyorum işte, olmasa olmuyor. Çok üzülüyorum ama, çok üzülüyorum.
Yok, üzülme. O kadar değil Ya, o kadar değil yani, yarışma sonuçta sen bilsen tabii ki de vereceksin.
Vallahi üzülüyorum. Tabii.
Bir de şu şeylerin altını yıkarken yine de dikkatli ol. Hani bunların arasında şey kum biraz daha şu yaprağı kısmı geldiğinde biraz daha şey olabilir. Ha, kumlu oluyor. Evet, orası riskli bak. Oraları biraz daha yıkaman lazım. Güzel yıka hani kum gelmesin.
Beş, dört, üç, iki, bir. Kayınvalidelerimi içeriye alıyorum.
Başarılar.
Hadi. Hadi.
Hadi kolay gelsin kızım. Olacağım inşallah.
Hadi görüşürüz.
Ne güzel.
Gerçi diyettesiniz ama ben size çok özenerek Söz verdim size.
Söz verdiğin. Yaren mi yaptı sen?
Bu benim kendim yaptım.
Ben yolladım size yukarıdan.
Yaren kendi evinde yaptı, ben kendi evimde yaptım. Uzun uzun böyle. Bol baharatlı. Bence zayıflatın.
Kameramanlarıma veririm öyle. Vallahi yiyemem. Şey daha beni öldürür. Kalem kalem mi açıp göreceğiz yerken.
Uzun uzun, kalem kalem, bol.
Teşekkür ederiz vallahi. Eline sağlık. Ekip yer öğlen.
Afiyet olsun.
Öğlen yemek söylemeyin.
Ama bir tane tadına bakın, sadece.
yemeyin. Yok aşkım. Yok. Yani kararlı ve ciddiyetli olmak lazım. Pul biber bile yasak. Öyle söyleyeyim sana. Beyhan ablacığım ne diyorsun yemeğe?
Korkuttun beni. Güzel güzel.
Sen var ya sen.
Güzel.
Sen var ya sen. Hadi bakalım neymiş yemeğimiz?
Oo, kavurmalı şehriye.
Ankara pilavı. Ankara, pilavı olabilir bu.
Ankara pilavı mı? Ankara pilavı ne be? Öyle bir şey mi var?
Var var.
Ay, İlk kez duyuyorum.
Şehriye etten yapılıyor.
Aa, o kadar çalıştım Ankara'da hiç Ankara pilavı diye bir şey duymadım.
Yok, şey var, E, Ankara pilavı mı diye geçiyor. Geç, ama öyle bir şey.
Duydun mu sen Beyhan abla öyle bir şey?
Ciddi söylüyorum.
Hayatta.
Ankara'ya selam olsun başkentimize. Yemeğimizin adı kayısılı kavurmalı şehriye. Malzemelerimiz kızlar şöyle. Kavurması için yedi yüz elli gram dana kuşbaşı, sekiz adet arpacık soğan, üç adet sivri biber, üç adet kırmızı kapya biberi, beş adet kayısı, bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı tuz. Pilavı için ise iki su bardağı arpa şehriye, üç su bardağı su, iki yemek kaşığı da tereyağı efendim. O zaman Nuray ablacığım tiyolaşmanız için doksan saniyeniz başlasın.
Teşekkür ederiz canım.
Biberleri arpacık soğan büyüklüğünde. Yani bak şu şekilde.
Hmm.
Şöyle şöyle içlerini çıkartıp bu kalınlıkta keseceğim.
Bunu harmanlayacağım şu baharatla iyice yesin, tuz bir yerde şey bir yerde kalıyor ya bazen olmasın diye. Sonra tereyağı da bunu kavuracağım.
Eti, bunların hepsi etin içine girecek. Hepsini küp küp doğrayacağız. Artık lezzetine göre verirsin zaten.
Hiç su katmayacağım zaten. Kapağını kapatayım, suyunu salar değil mi öyle?
Evet evet evet. evet.
Tamam.
Bu etler de böyle çok sulu olmayacak. Çok haşlanmış gibi de olmayacak. Böyle koyu bir kıvamda olacak.
Çok kuru olmaması gerekiyor. Çok çiğ de olmaması gerekiyor. E ama bu tuzla baharat karışık ya.
He.
Sen malzemesini düzgün koy. Elimizden geleni yaparız biz.
Tamam.
Şeye bakma tamam mı? Ay bunun boyutu küçük, burası, burası doğal olarak küçük, burası büyük olacak.
Yok, yok, Aynen, aynen.
Herkes böyle kesecek. Sadece şu kadar olacak boyutları.
Ha, şu kadar.
Hayır, şöyle bir arpacık bu soğan, kadar.
Ha, tamam. Soğan kadar. Aynen, tamam.
Tamam mı?
Tamam anladım.
beş, dört, üç, iki hala konuşuyorsun. Ay ne sırlar ne sırlar ne ipucular. Kayınvalidelerimi izleme odasına alıyorum efendim. Efendim yemeğimiz için süremiz tam tamına kırk dakika.
Tamam.
Hanımlar Ona göre bak finale doğru kurban olayım güzel güzel konsantre.
Güzel.
Hem çeneler çalışsın hem eller. Buyurun süreniz başladı. beş, dört, üç, iki, bir. Kolay gelsin bakalım.